Tebrik ediyorum. Tebrikler. Küçük ama tebrik ederim. Ne veriyorum?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Tebrikler kardeşim.
Teşekkürler.
Tebrikler sevgili başkanım.
Tebrikler. Harikaydın.
Öyle hızlı sonra tekrar başlar. Ne kapatışlar diyor.
Başaramadık.
Olsun. Tebrikler kardeşim.
Şimdi hocam yapıyor.
Tebrik ediyorum.
Ben de YouTube'dan izliyorum.
Çekiyoruz.
Yani golbol sporu sadece görme engellilere özgü bir branştır. Sadece görme engelli bireylerin yaptığı bir branştır. Kadın golbol milli takımımız 3 kez üst üste paralimpik şampiyon olmuş. Çok büyük başarıya imza atmıştır. Bu ülkemizde takım halinde olimpiyat ve paralimpiklerde alınmış en büyük başarıdır takım halinde. Dolayısıyla golbol kadın milli takımımız son olimpiyat şampiyonu, son dünya şampiyonu, son Avrupa şampiyonu. Bugün burada da organize ettiğimiz Golbol Kadınlar İkincilik Yükselme grubu maçlarımızı 20 kulübümüz iştirak etti. Çok güzel maçlar, turnuvalar izledik. Çok yetenekli sporcularımızı izleme şansına sahip olduk. İnşallah bu sporcularımızı da bir üst kademeye taşıyacak şekilde performanslarını artıracak kamplar, organizasyonlarla milli takım düzeyine getirmiş olacağız.
Türkiye Görme Engelliler Federasyonu faaliyet programında yer alan 2. Lig Bayanlar Görme Engelliler Golbol müsabakalarını gerçekleştirdik. Çok güzel çekişmeli bir müsabaka oldu. Tabii şöyle, bizim için görme engelliler farkındalık adına bu tip organizasyonlar yapmak istiyoruz. Daha önce İşitme Engelliler Federasyonumuzun futbol müsabakalarını gerçekleştirdik. İlimiz adına da çok güzel bir farkındalık oldu.